Okey mi? Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yanımızda 1.6 dizel otomatik Passat Impression var. Şu an incelemekte bulunduğumuz araç Passat'ın 1.6 dizel otomatik şanzımana sahip bir aracı. Aynı şekilde Impression bir donanıma sahip. Aracımızın bulunduğu Impression paket Trendline'ın yeni makyajlı kasadaki karşılığı olarak geliyor. Aracımızı şöyle kozmetik olarak inceleyecek olursak aracımız Uranüs gri opsiyonel bir renge sahip. Bizim aracımız boş bir paket olduğu için farlarımız halojen olarak geliyor. Ama aracımız Highline ve dolu bir paket olsaydı LED xenon farlarımız opsiyonel olarak değil standart olarak aracımızda bulunacaktı. Ön panjurda ve alt tamponumuzda da krom detaylar bize eşlik ediyor. Aracımızın lastikleri 215 55 17 ebatlara sahip. Fabrika çıkışı bu şekilde geliyor. Aynı şekilde lastiğimizin markası da Pirelli'nin Cinturato diye bir modeli. Bizim aracımız Impression paket olduğu için katlanır aynamız bulunmuyor. Comfortline veya Highline bir aracımız olsaydı katlanır ayna standart olarak bulunacaktı aracımızda. Aynı şekilde aracımızın bu kısmında bize krom detaylar eşlik ediyor. Aracımızın arka kısmı bu şekilde. Egzoz çıkışlarımızda ve hemen üst kısmında krom detaylar bize eşlik ediyor. Aynı şekilde arka tamponumuzun üzerindeki park sensörleri bu araçta standart olarak bulunuyor. Aynı şekilde bir duba, duvar herhangi bir şeye hızlı şekilde yaklaşıyorsanız kendi kendine acil durum frenini de yapıyor. Aynı şekilde şurada bir detayımız var. Aracımızın geri görüş kamerası bu amblemin iç kısmından bize geliyor. Aracımızın bagajı da bu şekilde. Bence gayet yeterli kocaman bir bagaj var bu aracın arkasında. Büyük iki tane valiz kolayca şekilde bu aracın arkasına sığıyor. Aynı şekilde burada bir askılığımız bulunuyor. Bir de şu stepne kısmını inceleyelim. Bu aracı satın alırken arka tarafta 80 km hızlara kadar çıkan yedek bir lastik bulunuyor ama aracı aldığımda o lastik bulunmuyordu. Ben de muayeneye giderken şöyle arka tarafa 245 45 18 bir lastik koymuşum. Biraz da aracımızın iç kısmını inceleyelim. Okey bence. Okey mi? Aracımızın saklama gözleri bu şekilde. Bence binek bir araç için gayet yeterli. Burada merkezi kilidi kontrol edebileceğim bir tuş takımı bulunuyor. Hemen yan kısmında da konumlandırılmış bir küçük hoparlörümüz bulunuyor. Aracımızın elektrikli aynalarını kontrol edebileceğim joystick burada bulunuyor. Aynı şekilde alt kısma çevirdiğimde aynaların ısıtmasını çalıştırıyor. Hemen alt kısmında dört camın otomatiğini kontrol edebileceğim bir tuş takımı bulunuyor. Aracımızın far tuş takımı bu alanda konumlandırılmış. Her araçtan aşina olduğumuz şekilde. Hemen yan kısımda da ön ve arka sis farlarını kontrol edebileceğim iki adet tuş bulunuyor. Hemen alt kısmında da küçük bir saklama alanımız bulunuyor. Aynı şekilde buraya ruhsat vesaire küçük eşyalarımızı rahatlıkla sığdırabiliriz.
Aracımız tamamen kumaş kaplı koltuklara sahip. Aynı şekilde ileri geri konumunu ve alçaklık yükseklik ayarlarını da manuel şekilde ayarlayabiliyorum. Direksiyonumuz bu şekilde. Genel Volkswagen'lerden aşina olduğumuz bir direksiyon. Sol tarafta ses açma, kapatma, kanalı değiştirebileceğim ve mute tuşları bulunuyor. Sağ kısımda da yol bilgisayarını kontrol edebileceğim tuş takımı bulunuyor. Aynı şekilde aramaları buradan reddedip kabul edebiliyorum. Alt kısmından da sesli komutu çalıştırabiliyorum. Bu arada sesli komut Siri ile entegre olarak çalışıyor. Herhangi birini ara dersem buradan direkt arayabiliyor. Aynı şekilde direksiyonumuzda F1 kulakçıklarımız bulunuyor. Vitesleri buradan düşürüp alçaltabiliyorum kolayca. Aracımızın orta konsolu bu şekilde. Bence buradaki saat detayı gayet şık gözüküyor ve araca premium bir hissiyat katıyor. Aynı şekilde alt kısımda park sensörünü açıp kapatabileceğim bir tuş ve dörtlü tuşu bulunuyor. Aracımızın multimedyası bu şekilde. Aracımız makyajlı kasa bir Passat olduğu için bu multimedya ile geliyor. Eğer aracımız 2016 veya daha öncesinde üretilmiş olsaydı eski tip bir multimedya ile gelecekti. Şuradaki radyo, medya, fon tuşları dokunmatik olarak geliyor. Aracımızda Apple CarPlay aktif bir şekilde çalışıyor. Bence bu aracın en iyi özelliklerinden biri ve olmazsa olmazı. En üst kısımda radyoyu kontrol edebileceğim tuş bulunuyor. Hemen altında telefonumu Bluetooth'la araca bağlayabileceğim medya kısmı bulunuyor. Altında fon kısmı, buradan aramaları yapabileceğim kısmı açıyor. Sağ üst kısımda Apple CarPlay'i açabileceğim tuş bulunuyor. Hemen altında ses dengelerini ayarlayabileceğim tuş bulunuyor. Bir alt kısmında aracın sürüş bilgilerini kontrol edebileceğim alan bulunuyor. Aynı şekilde burada da aracın fabrika ayarlarını kontrol edebileceğim bir alan bulunuyor. Aracımız boş paket bir Passat olduğu için dijital klimamız araçta bulunmuyor. Eski tip analog klimalar aracımızda bulunuyor. Aracımızın vites konsoluna gelecek olursak burada küçük bir göz bizi karşılıyor. Buraya işte bozuk para, telefon koyabileceğiniz küçük bir alan bulunuyor. Aynı şekilde burada USB girişimiz de konumlandırılmış. Bizim aracımız makyajlı kasa bir Passat olduğu için anahtarsız çalıştırma standart olarak geliyor. Tuşu da burada hemen vitesin üst kısmında konumlandırılmış. Burada yine orta konsolda start stop'u açıp kapatabileceğim bir tuş bulunuyor. Aynı şekilde bizim aracımızda elektrikli bir park freni bulunuyor. Kolayca buradan kontrol edebiliyorsunuz. Hemen alt kısmında da yokuş kalkış desteğini açıp kapatabileceğiniz auto hold tuşu bulunuyor. Burada iki adet bardaklık gözümüz bulunuyor. Bence gayet yeterli bir alan. Aynı şekilde Volkswagen'in kendi standart gönderdiği bir küllük burada bulunuyor. Aracımızın ön kol dayaması bu şekilde. Bence gayet yeterli ve derin bir göze sahip. Aynı şekilde burada USB ve AUX girişlerimiz de konumlandırılmış. Aracımızın iç aydınlatma kısmı bu şekilde yanıp sönüyor. Hemen arka kısmında da bir gözlük saklama alanı konumlandırılmış.
Aracımızın torpidosu bu şekilde. Burada bir SD kart girişimiz ve CD çalarımız bulunuyor. Aynı şekilde şurada bir torpido soğutucumuz bulunuyor. Torpidomuz amortisörlü ve yavaş şekilde açılıp kapanıyor. Şimdi biraz daha arka tarafı incelemeye başlayalım. Arkadaşlar, her videoda bir tane enerji içeceği içiyoruz. Eğer enerji içecek markalarından bir tanesi bize sponsor olmak isterse seve seve onu tanıtırız. Arka tarafın saklama gözlerinden başlamak istiyorum. Bence gayet yeterli. Arka tarafta bir tane enerji içeceği koyuyorum mesela, 10 numara. Benim boyum 1.80 civarında, ön kol tamamen bana ayarlı. Şimdi bir diz ve baş mesafesini kontrol edeceğiz. Bence zaten Passat arka yaşam alanı olarak gayet geniş bir araç. Ön taraftaki boşluğu görüyorsunuz rahatça. Aynı şekilde kafamda da neredeyse bir karış kadar bir boşluk var. Aracımızın arka kısmında da sıcaklığını ön taraftan kontrol edebileceğim 2 adet menfez bulunuyor. Hemen alt kısmında da bir adet 12 volt girişimiz bulunuyor. Daha önce incelediğimiz en dolu Focus'ta arka tarafta menfez bulunmuyordu. Passat'ın en boş paketinde bile arkada menfez bulunması gayet güzel olmuş bence. Şu an bizim incelemekte bulunduğumuz araç boş paket bir Passat olduğu için arka tarafta herhangi bir kol dayaması bulunmuyor. Eğer Highline veya Comfortline bir araç inceliyor olsaydık arka kol dayamamız standart olarak gelecekti. Aynı şekilde burada koltukları kolaylıkla yatırabileceğim bir tuş bulunuyor. Evet arkadaşlar, biraz da size aracın sürüş kısmından bahsetmek istiyorum. Aracımızın üzerinde 17 inç küçük jantlar bulunuyor ve lastiklerimizin yanakları da bir tık kalın kalıyor. O da sürüş konforumuzu ileri taşıyor. 215 dar lastiklerimiz olduğu için de içeriye çok fazla yuvarlanma sesi almıyor ve yakıt tasarrufu olarak da bu bize geri dönüş sağlıyor. Şu an mıcırlı bir asfaltta kullanıyor olmamıza rağmen çok fazla içeri yuvarlanma sesi, takırtı tukurtu, hani çukurdan geçtim az önce, hiç farkına bile varmadık. Peki abi, sürüş konforu olarak sen neler söylemek istersin bu araçla alakalı?
Yani dizel bir araç olmasına rağmen içeri çok fazla ses almıyor. Yani normalde dizel araçlarda motor sesi herkesin bildiği gibi çok gelir içeri ama bu araçta çok fazla duyulmuyor bu ses.
Biraz da aracın dış tasarımını eleştirmek istiyorum. Bizim aracımız Highline olmadığı için LED xenon farlarımız, büyük jantlarımız vesaire araçta bulunmuyor. Eğer onlar aracımızda bulunsaydı bence bir tık daha güzel bir görüntüye sahip olacaktı aracımız. Yine bence bu şekilde de fena değil zaten. Adı üstünde bir Passat bu.
Evet. Bir de Türkiye'de çok tutulan bir model yani bu.
Ölüsünü şimdi 20 bin lira tersine yazsan satarsın.
Evet, her türlü satarsın.
Aracımızın yakıt verimliliğinden bahsetmek istiyorum biraz da. Az önce bayır vesaire çıktığımız için 10.9 gösteriyor burada ama bu araçla ben uzun yolda 4 litre civarlarında yakıyordum. Aynı şekilde şehir içinde de 6 litre civarlarında. Zaten aracımızda bulunan 1.6 dizel motor yakıt verimliliği konusunda kendini kanıtlamış güzel bir motor. Ufak tefek iyileştirmelerle bu motoru senelerdir kullanıyor Volkswagen. Şimdi sizin için ses sistemini inceleyeceğiz aracın.
Ses sistemi gayet yeterli bir araç için.
Çok başarılı bence.
Eski multimedyada bir tık daha kötü bir ses seviyesi vardı ama bu araçta bence gayet güzel duyuluyor sesler, baslar, tizler. İsterseniz bu araca DNA Audio'nun ses sistemini opsiyonel olarak satın alabiliyorsunuz ama bizim aracımızda opsiyonel olarak bulunmuyor. Sence nasıldı abi ses sistemi aracın?
Gayet yeterli bence. Yani standart bir ses sistemine göre hatta bir tık üst seviyede. Almanlar seviyor bu işleri. Yapmışken en iyisini yapıyorlar işte. O zaman TOG videosu gelmez mi? Kuzen saat detayı çok iyi yalnız. Şurası tam klima olsa da olurmuş aslında.
Evet arkadaşlar, şimdi bir de 0-100 denemesi yapıyoruz. Bir de şöyle ufak bir viraj testi yapacağız. 72 civarlarında dönüyorum. Birçok araba atardı orada.
Evet, yapıştı yere.
Şöyle bir de ara hızlanma çekiyoruz sizin için. Hı?
Ara hızlanma.
Evet arkadaşlar, bir de ara hızlanma çekiyoruz. Peki abi, sana bir soru sormak istiyorum. Bu aracın piyasası 1.200.000 lira civarlarında. Sen bu aracı bu paraya tercih eder miydin?
Yani kesinlikle tercih ederdim. Şöyle söyleyeyim. Bir önce çektiğimiz video dolu bir Focus alacağıma yani boş bir Passat alırım. Tabii herkes böyle düşünmüyor olabilir arkadaşlar. <laughs> Siz ne düşünüyorsunuz? Abi kaliteli şeyi veriyor sana.
Evet. Daha oturaklı, sert bir araç.
Hissiyatını veriyor.
Bir 0-100 daha deniyoruz sizler için. 3, 2, 1.
Fren.
Evet arkadaşlar, bugün sizin için 8. nesil bir Passat inceledik. Sizin de incelememizi istediğiniz araçlar varsa yorum kısmına bırakabilirsiniz. Videoda herhangi beğendiğiniz, beğenmediğiniz kısımları da bize yorum olarak bırakırsanız çok mutlu oluruz. Aynı şekilde videomuzu beğendiyseniz like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.